Selam. Bugün ayın üçü. Yeni içerikler bekliyoruz bakalım. E A F C bize bugün neler getirmiş. Hiç bilmiyorum. Hiç ne leaklendi ne edildi hiç bakmıyorum şu ara. Ama Team of the Year'dan sonra ne kadar iyi gelebilir ki diyorum açıkçası. Bakalım. Görevler. Aa, burada gizemli ülke var. Türkiye olabilir bu ha. <laughs> Türkiye şeyi vardı, hashtag'i vardı. FIFA şeyinde. Twitter'ında. Türkiye oyuncularıyla ayak içi gol atıyorsunuz. üç tane. Coin boost'u veriyor yani çok önemli değil açıkçası bence. Um, tema vardı. Kupa bitmek üzere, bugün son gün. Hafta sonu ligi. Puzzle. Yeni puzzle gelmiştir muhtemelen. Onun dışında da bir şey yok. Görevler zaten vardı. Tamam. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam. Görevler çok önemli değil. Evolutions. Dün yoktu hiçbir şey. Bugün gelsin. Bunlar vardı. Superpowers. Oo. İkinci playstyle'ı veriyor forvete. <gasps> Bu ilginç. Tevez buna uyuyor mu veya kim var forvet striker iyi? Ginola uymuyordur. Forlan? Belki Forlan. Bakın bakalım uyan biri var mı sizde? Power shot veriyor. First touch veriyor şey. Hem de plus yani sarı. Güzel güzel. Yani çöp açtığım için çar çöpten buraya bir şeyler <laughs> koyabilirim belki. Ama yani sanmıyorum takıma geleceğini. Icon geri gelmiş bu arada. Fiyatı ne? Fiyatı aynı. Artık biraz pahalı olmaya başladı bence. Sürekli kötü atıyor çünkü. Bir tık pahalı kaçıyor. Ben onun yerine Davis tamamlayacağım muhtemelen. Um, yeni şey gelmiş. Challenge. Bunu yapıverin. iki dakikada. Basit oluyor zaten. Öyle sıra dışı bir şey istiyor mu? Hayır. Ne diyor? Aynı ligden minimum üç. İyi, herkes aynı ligden. Zaten on dört kim ya? Çok basit. Tamam. Yapıştırırsınız bunu. Aynı ligden beş oyuncu yeter zaten. Aa, bak bu iyidir diye tahmin ediyorum. seksen beş player pick. Lütfen seksen üç olsun. Değil. seksen dört. Tamam, seksen dört de iyi bence. Sonsuz tane seksen dört seksen üç var elimizde. Kullanın arkadaşlar. Bedava hepsi zaten. Buraya fırlatın. Artık seksen beş ve üstü değerli bence. O kadar kötü paketlerden oyuncular çıkıyor ki herkes seksen üç açıyor zaten. O yüzden fiyatları bayağı düştü. Daily Gold, Daily Silver, Daily Bronze yapmanızı tavsiye ederim. Onun dışında da bir şey yok. Icon gelmiş. seksen beş pick gelmiş. Güzel. Ee, mağaza benim duplicate'larım çok değil mi? Aynen. Aha, şunları oraya fırlatabilirsem süper olur.
Um, tam paketle de ilgilenmiyoruz genel olarak. Öyle. Gün kısaydı değil mi? Yeni oyuncu var mı? Yok. Haftanın takımına daha dört gün var. Tamam. Pek bir şey yok. Hero Evolution var. Ee, o Hero'ya kimler uyuyor bir bakayım transferden. Bir iki tahminde bulunalım, bilmiyorum. Ee, Base Ut. Hmm, kimler var? Bunlar kesin uyuyordur. Tevez uyuyorsa çok ilginç olur bu arada ama sanmıyorum uyuduğunu çünkü fiyatı çok az. Uçardı bunun fiyatı uyusaydı. Smolarek'i uyuduğunu sanmıyorum. Çok hızlı. Ve ben onu yollamıştım. S B C üzülürüm uyuyorsa. Böyle bak ilginç olur uyuyorsa. Bakmak lazım. Berbatov, Cartürk uyuyordur zaten ama yeterince iyi olmazlar zaten uyusalar bile. İşte bir düşündüğüm Tevez var. Ee, ne onun adı? Keane oluyor olabilir. Keane bayağı ilginç olur bence. Zaten markette yok dikkat ettiyseniz. Bak. Bulamıyoruz. Keane kesin uyuyor buraya. Neydi o? Aynen markette süpürmüşler. Keane kesin uyuyor. Elinizde Keane varsa iyi bir fırsat olabilir. Bakın bakalım. Evet, kısa bir video oldu. Zaten çok bir oyuncu da yok. Şimdilik görüşmek üzere. İkonu yaptığımda önümüzdeki videoları atarım muhtemelen. Ya da şundan çıkarma elimden bakayım. Ama yapmayabilirim. Bence şey olmuyor. Değer hale gelmiyor artık. Yani Kimi veya işte Sava'yı, Best'i falan yapsanız daha iyi açıkçası. Öyle. İyi akşamlar dileyelim. Yarın görüşmek üzere. Dikkat edin şimdilik.